Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Brawl Stars kafa topu oynuyoruz arkadaşlar. Pardon. Arkadaşlar bu arada üzgünüm. Birkaç gün video atamadım. Meşguldüm. Hasta değilim, meşguldüm. Ya o yüzden özür dilerim sizden. İki tane video çekemedim. İkisi de Brawl Stars. <clears throat> Şu anda sesim yok. Biraz. Daha yeni geldi. Ligim değişmedi. Olamaz. Elim. Arkadaşlar şarkımı nasıl, beğendiniz mi? Yeni şarkı yayınladım. İzlemeyenler de izlesin. Oy, yine Galatasaray Fener maçı. Ama buna yenileceğim gibi. Wilfried Zaha. Ama bu beceriksiz. Sen la. <laughs> Mi çocuk. Mi çocuk. Hadi hadi. Yeter. Lan yeter. Ulan yeter. Bari bana gol olsun. <laughs> Allah'ım. Hadi hadi. Hayır. Bana vurdu. Adam benim ilk attığım golü nasıl yedi? Allah. Lan beni bayıl. Hocam kırmızı kart. Hadi. Hadi. Maç çevirmem çok imkansıza yakın. Evet, artık imkansız. Ya 10 4 gol atmam lazım en azından.
Ya gol hocam, bana ne ya? 6-3. 6-2. Oha. 6-2. 6-2. 6-3 o zaman. Evet 6-3 6-3 6-3 6-3 6-3 6-3 6-3. Yok ya 6-2 tamam. Dedim ama ben buna yenileceğim. Yine aynı kişiyse intikamımı alacağım. Bu Eskişehirspor ama. Rakibi bekliyor. Hadi be. Aa. Hiç beklemedim ben. Niye zıplıyorsun oğlum? Adam hiç zıplayarak hiç gol yemem sanıyor. <laughs> Ha ha ha. Eskişehir'de arkadaşlar orada Galatasaray dün Trabzon'u 5-1 yendi. <laughs> Fener Konya'yı 7-1 yeniyorsa biz de 5-1 Trabzon'u yeneriz. Oha. Taraftarlar oh my god mı diyor? Peki. Sanki oh my öğren de gel ha. Öyle ha. Ne, ama yine de ben yeniyorum. Hayır. Maç bitti sandım ben. Ha? Gol. Hadi bakayım. Çok kızdırdı beni. Hadi bakayım. Dur oyun. Öğren de gel. Yukarıdan atsa adam. Ha, yine de ben yendim. <laughs> 6-5.
Pisicik. Arkadaşlar. Evet arkadaşım pisicik. Eğlendim, oynadım, sevdim pisicik. Dedim artık en iyi hayvan pisicik. Yazın bu kuralı işte buraya. Haydi gidelim pisicik diyarına. Hoş geldin sen de buraya. Gül eğlen oyna işte burada. Onun o ha? Bu adamı yenemem ben. Bu başıboş da nasıl bir takım oldu? Top nerede? Burada. Al şunu bana gol at. Bir de top. Hadi be. Bu sporun adı ne arkadaşlar? Amele Balgam Şalgam Spor, tamam. Bu takımın adı artık Amele Balgam Şalgam Spor. Benim kalede dururum. Çünkü ben sarı kart yemeyi çok seven bir oyuncu. Adam şimdi sinirlenip e-sporcu olacak. Hocam. Ama beni yenemez. E-sporcu bile gelse beni yenemez. Hayır. Vaço. İş yaparım ben sana. Adam öyle yaptı ama iş oğlum yeter lan. Al lan. Alan. Gole gördünüz mü? <laughs> Adam artık full zıplıyor. Öğrendik. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Lan. Neyse. <laughs> Yine de yani. Oha, birinci sıradayız arkadaşlar. Birinci sıra, kupa aldık. Kupa aldık. <clears throat> Sesim gitti. <clears throat> Sesim gitti. Sesim yok. Ha. <clears throat> Biraz daha düzel. Sesim yok. <clears throat> Düzeldi. Yok. Ben bunu yeneceğim. Menemen Spor Galatasaray. Şehreküstü Spor Galatasaray. Top niye çok yavaş? <clears throat> Ne oluyor lan? Bir garip hissettim. Lan oğlum. Çok garip hissediyorum şu an. Ne oldu lan bana? Oha. Bismillah. <laughs> Adam onu da atamadı. Allah. Niye kalede durmak sarı kart? Lan yeter. Yandık. 4 saniye var. Ha. Ama bana bir şey oldu lan. Ah. Ben bırak. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.